Anne baba tutumları çocukları nasıl etkiliyor hocam?
Anne babaları tarafından ihmal travmasına uğramış veya fizik travmaya uğramış çocukların mesela hipokampüsleri büyümüyor.
Hı hı.
Bakın bu çocuk normal yiyor, içiyor, anne baba. Hani gıdada bir eksiklik yok, kıtlık, darlık çekmiyor. Hani yediği önünde yemediği arkasında olsa bile ihmal travmasına uğramış olanlar veya fizik travmasına uğramış olanların beyin hipokampüsü büyüyemiyor. Mesela bu duyguların merkezidir hipokampüs.
Nedir hocam hipokampüs? Hı hı.
Duyguların merkezi ve ömür boyu duygu kısıtlığı yaşıyor. Daha çok depresyona giriyor, daha çok anksiyeteye giriyor, daha çok panik yaşıyor, daha çok sosyal fobik oluyor veya diğer fobi rahatsızlıkları daha çok oluyor, daha az özgüvenli oluyor veya sıkıntılı bir durumdan baş etme güçlüğü oluyor.
Hı hı.
Onu aşamıyor. Hemen tökezliyor yani. Düşünün siz şimdi çocuğun belli yaşa kadar yeterince pöhpöhlenmesi diyelim gerekiyor. Yani 1 yaşına 2 yaşına kadar böyle hani böyle kendini özgüvenli hissedecek şekilde annesinin babasının işte biriciği filan böyle onu çocuk özümsemesi içine tabii yeterince alması gerekiyor. Bu yaşta bunu vermediğinizde ömür boyu onu arıyor. 70'ine giriyor, 80'ine giriyor, onu arıyor. Hatta böyle bazı 80'lik ihtiyarlarla filan böyle büyüklerle konuşurken filan işte annesinin ona iyi davranmadığından, zamanında öpüp koklamadığından, çok sevmediğinden, öpmediğinden anlatır böyle. Karşındaki de 80 yaşında değil de 5 yaşındaki insanla konuşuyor gibi hissedersiniz böyle. İşte ta o zaman da alamadığı için yeterince verilmedi. 80'de gelmiş, orası boşluk kalmış yani. Bunu düşünün. Fizik travma anlamında da böyledir. İşte büyüklerden değil böyle hani resmi ortamlarda değil de birebir konuştuğunuzda anlatırlar. İşte abim mi çok severdi, beni çok sevmezdi. Hatta bir defasında ona bisiklet aldıydı da bana almadı da. O ona bisikletin iyisini aldı da bana ikinci elini almışlardı da filan filan.
Hı hı.
Ne kadar içine işlemişti. Şu anda onun 100 katı 1000 katı vardır. Ama o babasının ona o zaman da o yaptığı ayrımcılık nasıl içine işlemiştir? Babası öleli 30 sene olmuştur. Ama hala o yara kapanmamıştır. Kendisi de gelmiştir 70'ine. Evet.